Temizlemek öyle sıkıntı değil de.
Evet.
Burada biraz daha eski tarihi eserler var gibi geldi.
Öbür taraf daha eski kızım.
Öbür tarafta daha kaba malzemeler var. Burada biraz daha ince malzemeler var.
Burası daha farklı.
Hı?
Orası daha eski. Tabii çocuk o kısmı bilmediği için.
Şey mi?
Evet, fotoğraf makinesi. Ona o kadar ilginç gelmiyor tabii o. Bizim baktığımız gözle bakmıyor.
Daha çocuk daha değişik bir şey bakıyor.
Tabii, tabii.
Evet.
Biz çocukluğumuza, gençliğimize gidiyoruz öbür tarafta.
Bu yaşanmışlıklara gidiyoruz.
He. O onu görmek bile görmüyor.
Hikayeler. Evet.
Bence bunlar şimdiki yıldan daha iyi.
<laughs> Tayyar'la görüşüyorsun da.
Hatipoğlu'na mı?
He.
He.
Bunu da Tayyar getirdi şey, Fransızca plakları.
He.
Ders plakları.
Bunları da şeyler yazıyorlar biliyorum.
Evet, yazıyor. Daktilo.
Eskiden onlarla beraber dert anlatılırdı.
Hmm.